Türkiye Patent ve Marka Kurumu iki bin yirmi iki'nin enlerini açıkladığında Bursa'ya Türkiye birinciliği geldi. Osmangazi İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün, kurumun E P A sistemine girişini yaptığı sekiz yüz eserle, tasarım alanında en fazla patent başvurusu yapan kamu kuruluşu olarak Türkiye birincisi ilan edildi. Daha evvel bu sütunlardan aktarmıştık. Bu yıl için bin tasarım patent ve tescili için hedef koyan Osmangazi Hem bunun sekiz yüzünün veri girişini tamamlamıştı. sekiz yüz veri ile birlikte Osmangazi hem Türkiye'de bu alanda en fazla patent başvurusu yapan kurumlar arasında ilk sırayı aldı. Osmangazi İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Köse dün arayıp haberi verdiğinde bir Bursalı olarak biz de sevindik. Köse, Osmangazi Halk Eğitim Merkezimiz iki bin yirmi iki yılı için bin hedefimiz olan faydalı model, patent, tescil ve sınai mülkiyet alanındaki çalışmalardan Türk Patent ve Marka Kurumu E P A T S A tescil için veri girişini yaptığımız sekiz yüz eserimizle Türkiye birincisi oldu dedi. Bursa, Türk Patent ve Marka Kurumu'nun kayıtlarında, toplamda üç bin üç yüz seksen dokuz başvuru ile İstanbul, Ankara ve İzmir'in ardından en fazla patent başvurusu yapan dördüncü il olarak görünüyor. Kurumun merkezi o ilçede kaymakam ocaklara indi. Tarih kaynakları Harmancık ilçesini, kurumun Türkiye'de bulunduğu ilk merkez olarak gösteriyor. İlçenin dört bir yanı krom madenleriyle çevrili. Dolayısıyla, buranın böylesi Bursa'nın ilkleri arasında da önemli bir özelliği var, fakat, bize göre ilçe bu özelliğini tanıtım açısından çok değerlendirebilmiş değil. Bursa'da dahi Harmancık'ı bilmeyenler var. Az nüfuslu ilçenin büyük bölümü zengin krom cevheri üzerine kurulu durumda. Fakat bu zenginliğe rağmen hızlı göç ilçe nüfusunu altı binlere kadar düşürmüş. Önceki gün ilimizin güneyindeki bu küçük ilçenin kaymakamı Muhammed Furkan Tuna, bin sekiz yüz kırk sekiz yılından bu yana varlığı devam eden ve halen de Hayri Ögelman C V K Madencilik Şirketince işletilen ocaklara inerek yetkililerden bilgi almış. İlçe yakınlarındaki ocağın işletme müdürü O. Usan Maviş'ten briefing alan Kaymakam Tuna, yerin yüzlerce metre altındaki galerilere inerek çalışanlarla da bir araya gelmiş. Krom ocağının verimliliği, çalışma koşulları ve alınan iş güvenliği tedbirleri hakkında da kendisi bilgilendirilmiş. İlçede onlarca ailenin geçimini sağlayan ve yüzlerce çalışanı istihdam eden krom madeni Harmancık I ayakta tutan işletmelerin başında geliyor. Halen, ilçe nüfusunun önemli bölümü, burada çalışıp, emekli olmuş yaşlılardan oluşuyor. Aç. Havada usta ile çırağın muazzam düeti. Bu yıl altmışıncı Uluslararası Bursa Festivali. Ne ilk kez gittik. İki önemli sanatçının konserini izlemek için önceki akşam Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'ndaydık. Türk Halk Müziği İnin duayenlerinden Musa Eroğlu ile Sevcan Orhan'ın konseri adeta kulaklarımızın pasını sildi. Aç. Ik hava tıklım tıklım doluydu. Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı I'nın, bu yılda başarılı bir organizasyonla, birbirinden değerli sanatçıları Bursalıların ayağına getirdiğini fark ettik.
Usta Çırak, Eroğlu Orhan konserine açık havayı dolduran hemşerilerimiz de oturdukları yerlerden eşlik edince bambaşka bir sanat akşamı yaşandı. Sahneye ilk çıkan Sevcan Orhan, seyirci ile diyaloğu ve enerjisi yüksek sahnesiyle Bursa'ya unutulmaz bir gece yaşattı. Yaşı hayli ilerleyen Musa Eroğlu'nun sazı ve sözüne şapka çıkarmamak mümkün değildi. Bir ara düette yapan ikilinin festivale unutulmaz bir iz bıraktıklarını söyleyebiliriz. Ayrıca, ünlü sanatçının, Eroğlu'na, dedem, deyip, dizinin dibinde birlikte türkü söylemesi de ustasına vefanın güzel bir örneğiydi. Eroğlu'nun bestelediği ve hepimizin diline dolanan, Yolun Sonu Görünüyor, türküsünü ikilinin ağzından dinlemek ise bambaşka bir ayrıcalıktı. Usta sanatçı Eroğlu'nun Bursa ya, şehrin yeşilliğine ve kente yapılan hizmetlere dönük Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a övgülü sözleri de geceye damga vuran anlardandı. Pandemiyle ara verilen ve geçen yıl yeniden başlayan konserlere bu kez de Bursalılar büyük ilgi göstermişler. Biletler tükenmiş. Kısıtlı bütçe ve az sayıdaki sponsor katkısıyla gerçekleşen festivalin B. Büyükşehir Belediyesi destekli ayakta tutulduğunu biliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın kültür sanat etkinliklerinden tasarrufa gitmeyerek, altmışıncı Uluslararası Bursa Festivali'ne de bütçeden azımsanmayacak bir kaynak aktardığını söyleyebiliriz. Bu dev organizasyonun sorunsuz, kusursuz sürmesi ve tamamlanması için meslektaşımız, Bursa K. Kültür Sanat ve Turizm Vakfı Genel Sekreteri Fehim Ferik ve ekibi de her zaman olduğu gibi büyük çaba içindeydiler.